Pulpa, Avrupa'dan hafta sonu haberleri sunar.
Avrupa'dan hafta sonu haberlerine hoş geldiniz. Bugün sekiz Kasım Cumartesi. Gündemimiz yine yoğun. Bakalım bu hafta neler olmuş, bizi neler bekliyor. Son üç dört gündür manşetlerde Almanya Avrupa'nın genelevi oldu diyerek bazı haberler geliyor önümüze. Peki neden? Çünkü Almanya'da Federal Meclis Başkanı Julia Klöckner birçok haberde, birçok haber kurumunda manşet olan bir açıklama yaptı. Ülkedeki yasal fuhuş düzenlemesine ağır eleştiriler yöneltti. Berlin'de bir etkinliğe katıldı. Klöckner Kadın Kahramanlar Ödülü etkinliğine ve orada bir e, konuşma yaptı. Kesinlikle eminim ki dedi. Bu ülkede seks satın almayı nihayet yasaklamalıyız. Kadın hakları konusunda konuşup sonra da fuhuşun diğer meslekler gibi normal bir meslek olduğunu söylersek bu sadece bizi gülünç bir duruma sokar. Aynı zamanda kadınları da aşağılamış oluruz dedi. Ve ayrıca bu meslekte öğrenci stajı da olmaz açıklamasında bulundu. Klöckner daha sonra İskandinavya ülkelerinde gerçekleştirilen uygulamaya örnek gösterdi. Bu uygulama ne? Ee, söz konusu uygulamada İskandinav modeli seks müşterilerinin cezalandırılmasını ve genel evlerin kapatılmasını öngörüyor. Klöckner sözlerini de şu şekilde bitirdi. İşte bu yüzden manşet oldu. Dedi ki ne fuhuş yasası ne de hayat kadınlarını koruma yasası kadınları güçlendirmiyor Almanya'da. Ve şiddetin önüne geçmiyor. Şiddet olayları, erkeklerin baskınlığı hala devam ediyor. Almanya Avrupa'nın genelevi oldu açıklamasında bulundu. Almanya'da sevgili seyirciler iki bin on yedide yürürlüğe giren bir yasa vardı. Hayat Kadınlarını Koruma Yasası. Bu yasa uyarınca hayat kadınlarının kayıt yaptırması, genel ev gibi işletmelerin ise izin alması zorunlu tutulmuştu. Bu yasa iki bin on yediden beri tartışılıyor. Hala birçok politikacı buna karşı çıkıyor ve farklı çevrelerce eleştiriliyor. Bakalım Klöckner'in bu çıkışına halktan nasıl tepki gelecek ve özellikle kadın örgütleri ne söyleyecek? Bizler de size aktarıyor olacağız. Diyelim siyasette devam edelim. Yeni siyasi anketin sonuçları geldi. Bu ankete göre Almanya'da memnuniyetsizlik yükseliyor ve Şansölye Merz'e destek azalıyor. Yeni Sosyal Yanıtlar Enstitüsü İNSA Bild için bir pazar, pazar eğilimi anketi yaptı. Nedir bu? Biliyorsunuz genel bir anket. Bu pazar seçim olsa kime oy verirsiniz anketi. E, A F D ilk sırada yer aldı sevgili seyirciler yüzde yirmi altı oy oranı ile. Hristiyan Birlik Partileri yüzde yirmi beş, Sol yüzde on bir. Seçim barajına takılan partilere ben de oy veririm diyenlerin oranı ise yüzde on bir oldu. Fakat en dikkat çeken kısım ise genel memnuniyetsizlik oranı. Memnuniyetsizlik yüzde altmış yediye kadar yükseldi Almanya'da ve Şansölye Friedrich Merz için ise memnuniyet yüzde yirmi yedilerde kaldı. Yani her geçen gün sizlere aktardığımız her geçen günkü ankette Merz'in oranı giderek düşüyor. Bakalım ne olacak Almanya'da siyasi arenada. Ve sosyal yardımlara geçiş yapalım. Sosyal yardım alan ailelerde büyüyen çocukların sayısı giderek artıyor. Bir istatistik yayınlandı. Yaklaşık bir milyon sekiz yüz on bin çocuğun ve gencin vatandaşlık parası alan hanelerde yaşadığı ortaya çıktı. Bu çocukların yarısına yakınının ise Alman vatandaşı olmadığı açıklandı. Buna ek olarak bir milyon üç yüz bin kişinin ise ek çocuk yardımı aldığı açıklandı. Bu ne demek? E, bu destek geliri asgari geçimi karşılamaya yetmeyen fakat vatandaşlık parası eşiğini aşan ailelere veriliyor. Fakat bir dipnot vereyim sizlere. Çifte vatandaşlığı olan çocuklar istatistiklerde Alman vatandaşı olarak kayda geçiyor. Peki bu neden önemli? Şimdi göçmen ailelerde istikrarlı işe erişim, işe kabul, çalışma konusu, iş görüşmeleri gibi konular çoğu zaman çok daha uzun sürüyor ve daha meşakkatli, daha zor sürüyor. Siz de biliyorsunuz ki. Ekonomistler de bunu eleştirdiler. Bu istatistiklerle birlikte ekonomistler şunu söylediler. Çocukların önemli bir kısmı bu ülkede yardım alan ailelerde büyüyor ve hala bu engellerle karşılaşıyorsa bu çocukların ileride kendi ayakları üzerinde durma olasılıkları düşüktür. Bunun için önlem almalıyız açıklamasında bulunuldu. Bakalım nasıl bir önlem alınacak. Evet, geçen hafta bir e, uyarı yapmıştık sizlere. Wiesbaden'daki sularda bakteri tespit edildi demiştik. Şimdi bir yeni uyarı daha veriyoruz. Baden-Württemberg'de bazı ilçelerin içme suyunda E. coli bakterisi şüphesine rastlandı. İlk numuneler alındı ve hemen halka bir açıklama yapıldı. Musluk suyunu içmeden, yemeden önce ya da yemekleri hazırlamadan önce mutlaka kaynatmalısınız denildi. Özellikle bebek maması, diş fırçalama yani temizlik veya açık yara temizliği gibi konularda kaynatılmamış suyu içmeyiniz denildi. Niye E. coli bu kadar önemli? Yani bu bakterinin ismi. Çünkü bu bakteri insan bağırsaklarında, hayvan bağırsaklarında bulunuyor ve ishal ve idrar yolu, yolu enfeksiyonlarına kolayca yol açabiliyor. Dolayısıyla resmi kurumlar açıklama yaptılar. Geçen hafta Wiesbaden'da, şimdi Baden-Württemberg'de bir açıklama yapıldı. Diyelim ve hemen Fransa'ya geçiş yapalım. Avrupa dedik. Diğer ülkelere de bakalım değil mi? Fransa bir açıklama yaptı. Mali'de bulunan vatandaşlarına Fransa Dışişleri Bakanlığı hızlı bir şekilde ülkeyi terk edin açıklamasında bulundu. Kesinlikle karayoluyla seyahati önermiyoruz dedi. Geçtiğimiz haftalarda ise Amerika Birleşik Devletleri ve Birleşik Krallık ise e, hem diplomatik personellerini hem de diplomatik personellerin ailelerini ülkeden almışlardı. Peki neden? Yani neler oluyor Mali'de? Ee, büyük şirketler de Mali'yi terk ediyorlar. Özellikle M S C gibi büyük e, şirketler artan güvenlik riskleri nedeniyle bölgeden çekiliyorlar. Operasyonlarını durduruyorlar. Çünkü evet, Mali'deki yönetim ülke genelindeki kontrolü büyük bir şekilde kaybetmiş durumda sevgili seyirciler. Özellikle terör örgütü bağlantılı e, örgütler Batı etkisini tamamen ortadan kaldırarak bölgede hakimiyeti kurmaya çalışıyorlar. Bu da güvenlik riskini artırıyor. Başkent Bamako'nun kısa, kısa sürede yani kısa vadede düşmesi beklenmiyor. Ancak tehdit seviyesi Mali'de son yılların en yüksek noktasına ulaşmış durumda. Bu nedenle ülkeler e, vatandaşlarına başka yerleri gezmeye gidiniz uyarısında bulunuyor kısaca açıkçası. Ve Paris'e geçiş yapalım. Ünlü komşularla ebedi istirahat. Ne demek bu? Böyle deyince biraz farklı anlaşılıyor ancak Paris Belediyesi gerçekten de bu fırsatı sunuyor. Çünkü ünlü kişilerin mezarlıklarına yakın anıt mezarları e, kura yoluyla vatandaşlara tahsis edecek Paris Belediyesi.
otuz bir Aralık'a kadar başvurular sürecek. Belediye bir açıklama yaptı. Dedi ki kazanan kişiler, kurayı kazanan kişiler, bu anıt mezarları kazananlar e, mimariye sadık kalacaklar, restorasyonları kendi paralarıyla yapacaklar. Eğer biz restorasyonu beğenmezsek o zaman satış iptal edilecek ve harcanılan para geri verilmeyecek. Her mezarın satış bedeli ise dört bin avrodan başlıyor. Yani kişilere dedi ki Paris Belediyesi, sizi ünlü kişilerle yan yana mezar komşusu yapacağız. Siz de bunu kazanmak istiyorsanız başvuruyu siteden yapınız. Sadece ilk yirmi dört saatte bin kişi başvurmuş. Yani geçtiğimiz günlerde, önümüzdeki günlerde bu başvurular artacak. Çünkü neden? Şimdi size komşuların kim olduğunu söyleyeceğim. E, mezarlıklardaki Jim Morrison, Oscar Wilde, Edith Piaf, Simone de Beauvoir, Emile Zola gibi isimlerle mezar komşusu olabilirsiniz Paris'te yaşıyorsanız. Evet, Hollanda'ya geçiş yapalım. Hollandalı erkekler cinsel sınır ihlallerini daha çok sorguladıklarını ama hala sessiz kaldıklarını itiraf ettiler Hollanda'da yapılan yeni bir araştırmada. Erkekler önemli bir kısmı bulundukları ortamda özellikle kadınlara bir cinsel sınır ihlali, bir hakaret, bir cinsel şaka yapıldığında bunu fark ettiklerini ama sessiz kaldıklarını söylemişler. Neden? İki büyük neden belirtmişler. Birisi ortamın havasını bozmamak, yani daha kötü olmasını sağlamamak demişler. Bir diğeri ise e, olayı büyütmekten çekinme diye açıklama yapmışlar. Her on erkekten yedisi evet müdahale edilmesi gerektiğini düşünüyorum fakat bu gibi gerekçelerle sessiz kalıyorum açıklaması yapmışlar. Anonim bir araştırma muhtemelen, çünkü e, istatistikler gerçekten çok ciddi rakamları verdi bize ki Hollanda hükümeti harekete geçti. Erkek ses çıkar kampanyası başlattılar. Kampanya televizyon, sinema, çevrimiçi platformlar, yeme içme gibi sektörlerde yürütülecek. Hükümet nezdinde şiddetle mücadele komiserleri işbirliği, komiserliği işbirliği tarafından yapılacak bu kampanya. Amaç şu: erkeklere herhangi bir ihlal gördüklerinde, sadece kadınlara yönelik değil, herhangi bir kişiye yönelik bir ihlal gördüğünde ses çıkarmalarına yönelik bir kampanya başlatmak. Bu haberle bültenimizin sonuna geldik ve bu yeni gelişmelerle ilgili sizlerin ne düşündüğünü de merak ediyorum. Eğer yanıtlarınız, eleştirileriniz, düşünceleriniz varsa yorumlara bekliyorum efendim. Fakat bültenimizi kapatmadan önce bugün sekiz Kasım. on Kasım'a, yani Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün aramızdan fiziken ayrılışının yıl dönümüne iki gün kaldı. on Kasım yalnızca bir anma günü değil, bir ulusun yeniden doğuşunu hatırlama, aklın, özgürlüğün, bilimin değerini yeniden düşünme günüdür. Atatürk'ün fikri hür, vicdanı hür, irfanı hür nesiller yetiştirmek idealini yaşatmak artık bizim sorumluluğumuzda. Hangi ülkede olursak olalım.
Dolayısıyla Cumhuriyetimizin kurucusu Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ü ve onunla omuz omuza mücadele eden tüm silah arkadaşlarını saygı ve özlemle anıyoruz. Bunu da bir kez daha ekranlarımızdan söylemiş olalım. Bıraktıkları ışığın yolumuzu aydınlatmaya devam edeceğini hatırlatıyoruz. Haftaya yeniden görüşmek dileğiyle efendim. Şimdilik hoşça kalın.
Pulpa Avrupa'dan hafta sonu haberleri sundu.